Beşiktaş'ta yabancı hakem istemi üzerine. Yabancı hakem performansını nasıl buldunuz? Olmalı mı sizce bu karşılaşmalarda da?
E, olmalı. Yabancı hakem Beşiktaş ve Trabzonspor'un da istemeye hakkı var. Bu gayet doğal. İşte burada bu değerlendirme olabilir mesela. Hani siz Galatasaray Fenerbahçe maçına veriyorsanız Beşiktaş Trabzon maçına da vermelisiniz. Aşağıdaki kritik maçlara da getirebilmelisiniz. Ee, burada ben hakemin performansını tabii ki beklediğim gibiydi. Yani beni hiç şaşırtmadı. Hatta biraz utandım yani. Maç ona çok hafif geldi çünkü ondan utandım. Yani yüzüm kızardı yani. Çok hafif yönetti maçı. Böyle mesela oturarak da yönetse yönetirdi yani. Hiç, hiç yok yani.
Zorlandığı bir pozisyon olmadı, durum olmadı anlamında.
Bir tane hata var, o da zaten Kadir Sağlam'ın hatası. Çok büyük. Orada da yani Türk hakemi bak olmadı. Yönetmediği maçta bile en kritik hatayı o yaptı. Önünde Eren En-Nesyri'ne bastı. Çok uzaktı. Önündeki pozisyonu e, tırsıklığından, korkaklığından e, çıkıp aman iki takım bana bir şey der diye oradan hakeme kulağına söyleyemedi. Şimdi e, üzülüyorum ben. Yetenek olarak bizim dünyada hiçbir ülkeden ne futbolculuk olarak ne hakemlik olarak hiçbir eksiğimiz yok. Avrupalı hakemin bizden farklı, yabancı hakemin farkı şu: standart. Standart başka hiçbir şey değil. Yani Galatasaray Samsunspor maçını da aynı yönetiyor. Trabzonspor Beşiktaş maçını da aynı yönetiyor. Fenerbahçe Malatyaspor maçını da aynı gözle yönetiyor, aynı değerle yönetiyor. Başka maçı da aynı gözle değerlendiriyor. Yok o statmış, yok bu statmış, yok orada atmosfer varmış, etkilenmiş. E senin şimdi geçen sene elit hakemlerinden bir tanesi VAR'a gitti. Abdülkadir Bitigen VAR'a gitti. VAR'dan baktı, penaltı verdi. Galatasaray Antalya maçında. on gün sonra seminer oldu, bir hafta sonra. Bunun haberini ben yaptım. İddia ediyorum yüzyılın haberidir ya sporda. Evet. Bir kişi kendi kurumum hariç teşekkür etmedi bana, tebrik etmedi. Ben kimseden ödül beklemiyorum. on gün sonra yapılan seminerde aynı Abdülkadir Bitigen televizyona bakarak, yani oradaki VAR ekranı gibi televizyona bakarak penaltı değil dedi bu. Şimdi standart diyorum ya, standart bu işte. Ya sen eğer orada etkileniyorsan, korkuyorsan Fenerbahçe stadından, Galatasaray stadından, Avni Trabzon'dan, Beşiktaş'tan diş hekimliği yap hocam. Kendisi diş hekim de. Ya da başka iş, işiniz varsa gidin onu yapın yani. Bu herkes hakem olacak diye bir şey yok ki. Ya bu olay bu yani, ben şimdi onun için En büyük problem standart. Yoksa bak dün de söyledim.
Hı hı.
Ümit Öztürk Dünya Kupası finali yönetir benim gözümde. Ama Riva köyüne koymam onu bak. Riva'nın bırak tesislerini.
Bugünkü Trabzonspor maçının hakemi değil mi? Rizespor Trabzon.
Kendi kendine harap etmiş, kendi kendini bitirmiş, yok etmiş bir hakem. O kadar yetenekli ki bak şu gözler Erman Toroğlu, Ahmet Çakar, Fırat Aydınus, Cüneyt Çakır, belki biri daha vardır. Bak beşinci odur yani. Ama kendi kendini bitirmiş, yok etmiş. Bitirmiş ya. Şimdi
Şimdi e, hem hakem kararları istikrar çok önemli, hem de mesela e, sahada Vincic'in gerçekten beden dili de son derece önemli, kendinden emin ve hiçbir oyuncunun da çok ciddi bir baskı, bir e, üstüne gidip hakemin ısrarda bulunduğunu da görmedik açıkçası.
Ya şöyle e, bir kere ne vardı Vinç'te? Adalet vardı. Yani Fenerbahçe'yi kollayın, yok Galatasaray'ı kollayın, pozisyonda bunu idare edeyim. Böyle bir duygu hissettirmedi. Birincisi yani ben objektif, tarafsız bir gözle izledik. Tabii doğal olarak da o kadar tartışma yapıldı ki hocanın üzerindeydi gözümüz vesaire. Ben öyle bir adil, evet adil olmaya çalıştığını gördüm.
kırk dokuz dakika top sahada kaldı.
İkincisi özgüvenli.
Hı hı.
Yani bir hakem kendi otoritesini gösteriyor mu, göstermiyor mu? Mesela buna baktım. Hocanın özgüveni var ve futbolcular hocanın özgüvenini gördüler.
Ya o hakimiyetle sahadaydı.
Ve otorite dedi ki patron benim dedi sahada.
Evet.
Hakem benim, ben yönetiyorum. Beni kandırmayın dedi. Birkaç oyuncu denedi. Kendisini attı, hakeme baktı vesaire falan. Türkiye'deki alışkanlıklardan vesaire bir denediler. Baktı ki hoca yemiyor. Vazgeçtiler. Vazgeçtiler. Yani buradaki hocanın e, tavrı, duruşu bence federasyonun bu kararı e, bu derbi için çok isabetli oldu. Her zaman söylüyorum, diyorum ki devre arasında oyun oynanırken de alınan her türlü talimat değişikliğini, her türlü e, kararı yanlış buluyorum.
Olmamalı diyorsunuz.
Sezon başlarında, sezon sonlarında lig devam etmezken bu tür kararların alınması ve önceden planlanması gerektiğini hep söylüyorum. Ama yabancı hakem konusunu desteklemiştim, doğru bulmuştum. En azından olmalı demiştim. Çünkü öyle bir kaotik yapıya, öyle bir tantana kopartıldı ki. Ya sevgili Ezgi, şunu söylemek lazım. Yani kopartılan gürültüye bak, ortaya çıkan oyuna bak.
Oyuna bak diyorsunuz değil mi?
Yani oynanan oyunun şeyin, kopartılan gürültünün, patırtının K D V'sini, K D V'sini, şey, K D V'si kadar futbol oynansaydı şu derbide, yani o o gümbürtünün, patırtının yüzde yirmisi kadar e, şey oynansaydı, derbide futbol oynansaydı Türk futbolu ihya olurdu.
İsab, ilk yarı isabet yok, korner yok.
Ama maalesef yok. Yani bugün tarafsız olarak bakın, Fenerbahçe taraftarı oyundan memnun değil. Ya sonuç önemli. Galatasaray taraftarı memnun. Fener Galatasaray futbol sever. Şu derbiye baktığı zaman futbol adına ne izledin, ne gördün?
Ya ilk yarı isabetli şut yok, korner yok, offside yok.
Nerede eski derbiler demiyor musun yani? E bunun suçlusu hakem mi? Değil. Bunun suçlusu kim?
Mourinho. Bunun suçlusu kim? Okan Buruk. Bunun suçlusu kim? Rakipten çekilen futbolcular, oyun oynayamayan futbolcular. Arkadaş rakip kaleye gitmek için ne yaptınız? Ne kadar mücadele ettiniz? Neyinizi koydunuz? Hakem mi durdurdu sizi yani? Yani verdikleri kararlara bakıyorum yüzde doksan doğru. Ha, bir tane penaltı verebilirdi Fenerbahçe lehine. Bir tane penaltı zorlasa verebilirdi Galatasaray lehine ceza alandaki. Hocanın standartı var. Yani o temaslarda işte ele bastı vesaire, ele çarptı. Oralarda bir penaltı beklentisi oldu. Yine Osimhen'in itişinde bir e, zıplayan bir oyuncunun dengesini bozuyor. Orada verilebilirdi. Yani hoca art niyetli değildi. Bir şeyi taraf tutmadı. Tarafsızdı. Ve maçı da ben tertemiz yönettiğini düşünüyorum. Hiç öyle e, sonucu etki edecek, oyunu kalitesini düşürecek, inisiyatifleri engelleyecek böyle bariz bir hata yaptığını düşünmüyorum.
Ancak orada şunu eklemek lazım. Şöyle, şimdi hakemin otoritesi var ya.
Hı hı.
Şimdi otorite doğru kararlarla güçlenir maç içerisinde.
Tabii.
Siz şimdi bir Türk hakem çıktı, öt, huyt, hayt yaptı ama yanlış kararlar veriyor.
İyice çıldırtabilir o noktada.
E ne oldu şimdi otorite yaptığında? Bu yani çok... Şimdi Erman Toroğlu, Erman Hoca'nın otoriter bir hakemdi. Ahmet Çakar hocamız otoriter bir hakemdi. Fırat Aydınus çok otoriter bir hakemdi. Ama verdikleri kararlar doğruydu.
Ama zaten insan yanlış karar verdiğini hissedince de o kadar otoriter de olamaz.
Sen şimdi yani otoriter şimdi bunu derken sen şimdi gelip de böyle e, anlamsız kararlar verdiğinde bu olmaz. Oyun konusunda ben yalnız benim fikrim farklı. Şimdi biz tabii beş dört biten bir e, derbiyi bizler severiz. Televizyon başında maçı izleyen işte hoşuna gider goller falan filan. Dün işte Barcelona Atletico Madrid. Ama şimdi dört dört şimdi gidin bakın hocalara.
Teknik direktör gözüyle bakacaksınız şimdi.
Gidin bugün mesela gidin Barcelona kulübüne, Madrid kulübüne, analizlere gidin bakın. Bak ne kadar e, sıkıntı yaşadıklarını, ne kadar problem olduğunu, golleri yerken ya da pozisyonlar falan filan. Şimdi ben bu maçta hocalara şöyle oyun anlamında ilk yarıda iki takım da oyunu, oyunu tutmak istedi. Burada ben ilk yarıda Galatasaray'ın e, baskılı başlayabileceğini düşündüm. Ama Galatasaray'ın fizik gücünün çok düştüğünü gördüm. Ben Galatasaray'ın o dünkü oyundaki verilerinin bir taktiksel veri olduğunu düşünmüyorum.
Hmm.
Tamamen düşüş oyununun verisi.
Yansıması.
Ben oyun olarak, futbol olarak aslında Mourinho kazandı. Yani pozisyonları buldu. İkinci dakikada En-Nesyri kaymasa yüzde yüz gol pozisyonu tam kendi ayağına oturuyor. Dzeko vuramadı. E, Dzeko'nun pozisyonda e, yine Dzeko ağır kaldı. E, bir tane pozisyon var, Frankowski tesadüfen yere düştü, kafasına geldi, arkaya gidiyordu top. Yine bariz gol pozisyonu. Yani evet, evet orada mesela şey pozisyon bariz faul de Szymański mesela dokunmasa yine gol oluyor.
Muslera Szymański pozisyonunda Oğuz'un golü. Hı hı.
O gol biliyorsun. Kaçırdı topu elinden yani. Onun Szymański'nin ona vurmasıyla topu kaçırmasının bir ilgisi yok. Yani Fenerbahçe geldi. Ama Fenerbahçe'nin tek bir sıkıntısı var. Bu hamleleri İki tane sıkıntısı var. Bir, Dzeko ve Tadic, onu ileride kitaplar yazacak. Yani geçen seneden beri bu kulübün içerisinde bir şey var. Bu iki oyuncuyla alakalı bir şey var. Bakın bunu futbolla anlatamaz kimse bana.
Yani tercih edilmemeli mi?
Hayır. E- edilemez. Bakın.